Sen hayırdır kızım? Devam et, yine iş çıkaracaksın başıma.
Sahtekar. Babam beni kaçırdığını öğrense ne yapar sana biliyor musun?
Söyleseydin de bilseydik ne olacağını.
Sen kendini çok mu cesur sanıyorsun?
Yo. Gidebilir miyim artık?
Ben izin vermeden hiçbir yere gidemezsin.
La havle.
Seninle işim bitmedi daha. Sen, sen beni kullandın. Beni kaçırdın.
Babasının kızı. Derdim ailemi korumaktı. Bir yerine bir şey oldu mu? Canın yandı mı?
Canım yanmasa bile... Sen babamı hapse attırdın Ramo.
Baban da beni öldürmek istedi. Kızgınlığın buna mı? Sana da iyi günler.